بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd bizi yaratan ve bizi rızıklandıran Yüce Allah'a. Ve o Yüce Allah'ın selamı alemlere rahmet olarak gönderdiği Muhammed Mustafa'ya ve tertemiz Ehl-i Beytine. Esselamu Aleyküm. Aziz dostlar, geçen dersimizde sıfatta tevhid konusunu ele almıştık. Sıfatta tevhidin imani, ameli bir aşama olduğunu, ancak bu şekilde gerçekleştirilebileceğini ifade etmiştik. Temel olarak halikiyet, razıkiyet ve kahhar sıfatlarını ele aldık. Yani bir insanın Allahu Teala'yı sıfati olarak tanımak istiyorsa, ilk iman getirmesi gereken, inanca sahip olması gereken vurgu Allahu Teala'nın onu yaratmış olmasıdır. Ve daha sonrasındaki dini olarak, İslami olarak en temel vurgu Allahu Teala'nın razık oluşudur. Bizi rızıklandıran oluşudur. Bizim bundan yoksun olmamız, yani bu iki temel olgudan yoksun olmamız, Allahu Teala'nın kahhariyet sıfatıyla karşılaşmamızı doğurur. Yani insan Allahu Teala'yı yaratıcısı bilmezse, razıkı bilmezse, yani rızık vereni olarak tanımazsa Allahu Teala'nın kahhariyetiyle karşılaşır. Gerçekte kufur dediğimiz olgu burada oluşur.
Yani insan Allahu Teala'yı yaratıcısı bilmez, nimet vereni olarak tanımaz ve doğasının gereği o şükrünü yerine getirmezse kufr denen, yani hakikati örtmek denen saplantıya bürünmüştür. Bu Allahu Teala'nın kahhariyet sıfatının açığa çıkmasına yol açar. Yani o zati hakikatinin fiiliyata dönüşmesine yol açar. Sıfatta tevhid olarak bunu ifade etmiştik. Biz zattan bahsettik. Hayat, ilim, kudretin ne olduğunu açıklamaya çalıştık. Bunun yanında basir, sami oluşu gibi sıfatların bir anlamda sıfatı zati olduğunu ifade ettik. Daha sonra sıfatı fiiliyi ele aldık. Burada irade ve tevhid gibi iki temel konuyu ifade ettik. Yani sıfati fiilleri Allahu Teala'nın iradesi ve hikmeti üzere şekillenir. Allahu Teala'nın her sıfatı fiilisi iradesi sonucu oluşur ve oluşan bu sıfatı fiili hikmet üzeredir. Yani bizim açımızdan marifeti olarak olay bu şekilde görülmelidir. Daha sonra tevhidde sıfata geçtik. Yani sıfatta tevhide geçtik daha doğrusu ki ifade ettik. Şimdi sıfat-ı fiili olarak İslam dairesinin içinde ilahi din çerçevesinde ifade edilen temel olguların ilk ve belirgin çizgisini ifade etmeye çalışacağız. Halikiyet. Allahu Teala'yı yaratıcımız bilmek hangi manada? Bu temel olarak bütün İslami ekollerin, kelami ekollerin kabul ettiği bir realitedir. Yani biz İslami kelami ekollerin böyle bir hakikati inkar ettiğini iddia etmiyoruz. Ancak bunun açıklamasında çok farklı yaklaşımlar doğmuştur. Eşaire ekolünün cebri bir yaklaşımı söz konusudur. Mutezile ekolünün tefviz, yani bağışlama dediğimiz Allahu Teala'nın insanı yarattıktan sonra hiçbir şekilde de onun hayatına dehalet etmemesi, aleme daha doğrusu yaratma sonrasında dehalet etmemesi inancı.
Ve İmamiye ekolünün görüşü ki ifade etmeye çalışacağız. Her şeyden önce yaratma yani halikiyet konusunda Kur'an-ı Kerim'e başvuralım. Karşımıza çıkan ilk ayet şöyle bir şeyle bizi yüz yüze bırakıyor. Siz diyor gerçekten Allahu Teala'nın yaratıcı olduğuna şüphe mi duyuyorsunuz? Ondan başka sizi rızıklandıran biri mi var? Göklerden ve yerden. Yani sizin razıkınız, size rızıklandıran Allahu Teala'dır ve ondan bir başkası yoktur. Öyleyse neden bir başkasının yaratıcı olabileceği gibi bir tasavvura sahipsiniz? Yani bu bir şaşırma, teaccüp dediğimiz olaydır. Yani fıtri olarak, doğal olarak insanın tabiatından uzaklaşmadığı süreçte sahip olması gereken doğal bir sonuçtur. Allahu Teala'yı yaratıcı bilmek. İkinci söylem, her şeyin yaratıcısının Allahu Teala olduğudur. Burada çok uç nokta vardır. Bir yaprak bile Allahu Teala'nın izni olmadan düşmez. Yani alemde gerçekleşen en küçük değişiklik Allahu Teala'nın izni ve iradesiyle muhakkak olur. Yani hiçbir değişiklik Allahu Teala'nın izni ve iradesi olmadan gerçekleşmez. Diğer taraftan yaratım aşamaları vardır. Sizi topraktan yarattık, sizi sudan yarattık, sizi balçıktan yarattık, sizi bir kan pıhtısından yarattık, sizi bir parça etten yarattık. Ve bu seyir bir başka yaratılış verdik. Yani ruhumuzdan üfledikle son bulur. Yani yaratmanın en üst aşaması. Bu aşamada karşımıza yaratmayla ilgili Allahu Teala'nın en iyi yaratıcı, en iyi halik olduğu vurgulanır. Yani Allahu Teala ehsenul halikindir. Dördüncü aşama Allahu Teala'nın yaratırken vasıtalara izin ifade etmesidir.
Hazreti İsa aleyhisselamın olayındaki gibi. Diyor ki, İz tehluku minettini heyeti tayr biizni fe tenfuhu fiha fetekunu tayra biizni. Bakın, Hazreti İsa aleyhisselam kuşa, yani o çamura, toprağa kuş şeklini veriyor ve üflüyor. Yani yaratılışın, halikiyetin bir vasıtası karar kılıyor kendini. Bu Allah'ın izniyle gerçekleştiriyor. Burada temel vurgulanan şey bunun Allah-u Teala'nın izniyle olduğudur. Biz bir tarafta her şeyi yaratanın Allah olduğunu ifade ediyoruz mutlak olarak. Bir tarafta iz tehluku, hani sen yaptın kuştan kuşu. İki denklem var karşımızda. Yani dört aşama var söz konusu. Bunu doğru bir şekilde tebyin etmemiz gerekiyor. Bu dört aşamaya, yani bundan şüphe duymamamız gerekir. Her şeyin yaratıcısını Allah bilmeliyiz. Allah ehsenül halikindir. Allah kullarını yaratılışın vasıtası karar kılar. Veya melekleri. Hani diyor ölüm meleği öldürdüğü zaman veya hani ben öldürdüm. Yani bu ikisini birbirinden ayırmıyor. Bu konuda Eş'ari ekolünün tutunduğu tavır, edindiği inanç cebri bir inançtır. Yani alemde gerçekleşen her türlü olayın direkt olarak hiçbir vasıta olmadan Allahu Teala'nın iradesiyle gerçekleştiğini savunur. Bu görüşe göre ateşte yakma özelliği yoktur. Suda ıslatma özelliği yoktur. Yani madde hiçbir özelliğe sahip değildir. Var olan her türlü değişim direkt olarak Allahu Teala'nın iradesiyle gerçekleşir. Ve ateşin yakması sünnettir sadece. Yani Allah genelde yakmayı ateş varken yaratır. Böyle bir ifade kullanırlar. Yani özde aklın kabul etmesi mümkün olmayan bir inançtır.
Allahu Teala bir varlığı yarattığında ona o varlıksal özelliğini ifade eder. Yani ateşe yakma özelliği vermiştir. Bu onun varlıksal özelliğidir. Biz onu ateşten alamayız. Aldığımız zaman artık o ateş değildir. Allahu Teala'nın iradesi kamildir. Ondan onu ifade ettiği gibi alabilir. Bu ayrı bir konudur. Yani biz o maddeyi o özelliğiyle tanırız. Bu görüşe göre dedik, hiçbir şekilde sebep sonuç ilişkisi alemde yoktur. Her değişiklik, her olay, her kun feyekundur. Allah'ın iradesiyle gerçekleşmiştir. Yani aslında serih ayelerle de çelişir bu görüş. Allah diyor, ben seni topraktan yarattım. Bu görüşe göre Allah bizi topraktan yaratmadı. Allah bizi toprağın yanında yarattı. Ben sizi sudan yarattım. Allah bizi sudan yaratmadı. Allah bizi suyun yanında yarattı. Sünnet öyleydi sadece. Yani hem ayetlerle gelişen, hem de çelişen, hem de akılla çelişen bir görüştür. Bu görüş neden doğmuştur? Hani temel bir yargı ifade etmiştik daha önceki derslerimizde. İfrat, tefrit doğurur. Tefrit, ifrat doğurur. Eğer biz o temel hakikatlerden yoksunsak, ifratın doğuracağı tefritten veya tefritin doğuracağı ifrattan kaçınamayız. Bu fitnede yok oluruz. O yüzden o temel realitelere sahip olmalıyız. Şimdi gelelim Mutezile ekolünün görüşüne. Bu nedir? Tefviz dediğimiz, yani bağışlanma. Buna göre Allahu Teala'nın iradesi sadece o yaratılış aşamasındadır. Yaratılış sonrasında Allahu Teala'nın iradesi söz konusu değildir. Allahu Teala bize bu hayatı bağışlamıştır. Artık hiçbir şekilde dehalet etmemektedir. Yani bir saat misali Batılıların tabiriyle kurmuştur ve bırakmıştır. Alemi de insanı da. Yani bu söylemde Allahu Teala'nın razık oluşunun, an be an bu aleme feyz ifade edişinin, bir yaprağın bile onun izni olmadan düşmeyişinin hiçbir anlamı yoktur. Allah öyle yaratmıştır ve bırakmıştır.
Yani biz söylemi doğuracağı sonuçlarla birlikte görecek olursak doğru bir kanıya kavuşma şansımız artar. Eşaire ekolünün görüşü neyi doğurur? Alemde sebep-sonuç ilişkisinin kabul edilmemesidir. Yani benim su içmem benim susuzluğumu gidermez aslında. Benim susuzluğumu gideren Allahu Teala'dır. O yüzden aslında benim su içmeme bile gerek yoktur. Bakın bu doğal sonucudur. İnandığımız şeyin doğal sonucu budur. Hayır, Allahu Teala suya bizim susuzluğumuzu giderecek heysiyeti vermiştir. Vücudi özelliği vermiştir. Ve an be an o vücudu ona verdiği için o özellik vardır. İnşallah İmamiye ekolünün görüşünü açıklarken daha geniş bir şekilde bir dahaki derste ifade edeceğiz. Sıfatı fiili olarak halikiyet konusunu ele almaya çalıştık. Halikiyetin ne olduğunu Kur'an'dan ayetlerle açıklık getirmeye çalıştık. Dört farklı beyanın bulunduğunu ifade ettik. Eşaire ekolünün itikadi görüşünü bildirdik. Mutezile ekolünün itikadi görüşünü bildirdik. Ve kısa bir eleştiri getirmeye çalıştık. İnşallah bir dahaki derste İmamiye ekolünün bu konudaki görüşünü açıklamaya çalışacağız. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.